Evet.
Öncelikle bu fikir birliğine vardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sektör adına çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çünkü hepimiz biliyoruz, birlikten güç doğar.
Doğru.
Yani bu birliği de sizin çatınız altında topladığımızda daha güçlü ilerleyeceğimize inanıyoruz. Bu fikir için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bizlere değer verip böyle bir şeyi düşündüğünüz için sektör adına gerçekten minnettarız. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bir arada gelip e, ortak akılla çok doğru yol bulunuyor. Buradan da çok başarılı şeyler çıkacağına eminim. Hayırlı olsun, inşallah hızlı bir şekilde başlar ve meyvelerini en yakın sürede toplarız. Tekrar ben de sektörüm adına teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Bizler göreve geldikten itibaren çalışmalarımıza başlamıştık ve bu çalışmalar doğrultusunda Muğla'da bir turizm platformu kurmayı planladık. Turizm platformu sektör temsilcilerinden, yine oda temsilcilerinden, e, turizm profesyonellerinden, aynı zamanda sivil toplum kuruluşları ve meslek odalarından e, teşekkül edilecek bir platformdur. Tabii üniversitelerimiz, akademik çevreler de olacak e, platformumuzda ve e, yine bir danışma kurulu olarak da tabii ki görev yapacak. Aynı zamanda e, orada tespit edilen bütün hususlar yine yerel yönetimi ilgilendiriyorsa yerel yönetimi, eğer merkezi hükümeti ilgilendiriyorsa merkezi hükümeti ve e, ilgili, ilgili bütün inisiyatifleri yine e, harekete geçirecek şekilde görev yapacak bir platform olacak. Platformun koordinatörlüğünü Sayın Cumhur Güven Taşbaşı Valim yürütecek. Ben de platformun doğal olarak başkanlığını yapacağım. Turizm sadece deniz, kum, güneşten ibaret değil. Bunu zaten yıllardır deneyimliyoruz hep beraber. Özellikle kültür turizmi, doğa turizmi, spor turizmi, sağlık turizmi, gastronomi turizmi gibi daha çok yönlü bir alandır turizm. Bunun farkındayız hepimiz. Hepimiz turizmin içinden geliyoruz. O yüzden platformumuz sadece turizmle ilgili de değil. Yani bu saydığım turizm yöntemleriyle ilgili de değil. Muğla'nın bütün sorunlarıyla ilgili de yine tabii ki e, danışmanlık yapabilir. Çünkü turizm bir bütündür. Altyapısından, kentin altyapısından başlar, e, ulaşıma kadar, toplu ulaşımına kadar, yine mimari yapısına, estetiğine, e, her tarafına, çevre, ekolojik e, çalışmalara kadar. Yani her şeyle ilgilidir turizm. O yüzden tabii ki turizmcilerin bizlerden beklentilerinin büyük olduğunu da farkındayız. E, onların bu konudaki bütün tespitlerini yine masaya yatırıp çözmek, bizim yetkimizde olanları bizim çözmemiz veya dediğim gibi merkezi hükümetin veya diğer inisiyatiflerin yetkisinde olanları onların çözmesi gerekiyor. Bunun için biz bütün fikirlerine zaten ihtiyaç duyuyoruz sektörümüzün. Yani sadece deniz, kum, güneş turizmi değil, dediğim gibi bütün ki buradaki arkadaşlar bu konuda çok da mahirdir, tecrübeli arkadaşlarımız var. Onların her türlü fikrine de Kıymet veriyoruz. Özellikle yurt dışı fuarlar ciddi bir maliyet getiriyor. Belediyeler veya meslek odalarımız, TÜRSAB'ımız, e, otelciler derneklerimiz, ticaret odalarımız bunu karşılamakta çok zorlanıyorlar. Ben de dedim ki bir işbirliği yapalım. E, biz Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle yine sektörün uygun gördüğü fuarlardan e, yer kiralamasını yapalım. Yani bütün ilçelerimiz için ama. Yani kimler katılıyor? Diyelim işte on üç ilçemiz var bizim. yedisi katılıyor ya da hepsi katılıyor, fark etmez. Onlara kimler katılıyorsa onların da yer alabileceği bir pavilyondan, hep birlikte olabileceğimiz bir alandan, Muğla'yı bir bütün olarak promote edebileceğimiz, tanıtabileceğimiz bir alandan yer kiralamasını ben yapayım. Üzerine yerleşim veya stand e, tasarımlarını ilçe belediyelerimiz yapsın. Ve tabii ki sektörümüz de oraya zaten katılarak ciddi bir efor sarf ediyor her seferinde. Onların sırtında gidiyor iş genelde. O yüzden bu şekilde bir destek yapalım, hep birlikte olalım. Yani e, TÜRSAB'ımız, otelciler derneklerimiz, bakanlığımız, valiliğimiz, belediyemiz, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe kaymakamlıklarımız. Yani biz Muğla'da bu konsensusu sağlamak istiyoruz artık. Yani bunun bir tezahürü de en azından turizm e, fuarlarında olsun. Orada Muğla'mız bir bütün olarak tanıtılacak. Yani bir turist geldiği zaman Bodrum'u da, Fethiye'yi de, Kavaklıdere'yi de, Marmaris'i de, Seydikemer'i de, ondan sonra Dalaman'ı, Ortaca'yı, Köyceğiz'i de, Yatağan'ı da hep bir arada görsün.